Yahudinin biri Kurban bayramı ve Müslümanlarla alay etti ve ona neler olduğuna şok olacaksınız. Güç sahibi ve çok parası olan bir adam olduğu söylenir. Fakat o Yahudiydi. İslam ve Müslüman kelimelerinden nefret ediyordu. Günlerden bir gün bir Müslüman ülkesine bir şirket ile anlaşma yapmak için seyahat etti. Tesadüfen vakit Kurban Bayramı günleriydi. Anlaşmasını bitirdiğinde sekreteriyle lüks arabasında bir gezinti yaptı. Gittiği her yerde çarşıları kuzularla dolu görüyordu. Ve sordu, bu kargaşa nedir? Ve her yerde bu kadar çok kuzular. Ve sekreteri ona bunun mübarek Kurban Bayramı zamanı olduğunu söyledi. Her yıl Müslümanlar Kurban Bayramı olarak isimlendirilen bu günü kutluyorlar. Müslüman evlerden her evde kuzu kesilir. Tüm alaycılığıyla şöyle dedi. O zaman Müslüman olmak için bir kuzu almak zorundayım ve öyle içten güldü ki. Sonra kalacağı otele gitti. Ertesi sabah bu olay bu adam kahvaltı yaparken meydana geldi. Sosyal ağ sitelerinden birinde dolaşırken orada yazılı bir gönderi buldu. Kocası vefat eden, çocukları yetim kalan Müslüman kadınlardan birisi Kurban Bayramı'nı satın almak için bir sponsor arıyor. Çünkü satın alamazlar. Bu adam bir kez daha özel sekreterini çağırdı ve ona git büyük bir koyun satın al ve çocuklar için birçok kıyafet al, onları bu adrese götür. Bütün bu eşyaları kadına ver ve sana kim bu eşyaları gönderen diye sormasını bekle dedi. Bunu size yollayan şeytandır dersin ve ona tekrar fotoğraf makinesini yanına al, eğer kurbanını ve elbiseleri kabul ederse fotoğraf ve video çek. Videoyu YouTube'da yayınlatacağım dedi. Sekreteri Yahudinin söylediklerini yaptı. Bir kurban ve elbiseler satın aldı ve Müslüman kadının evine gitti. Kapıyı çaldı ve fotoğraf çekmeye başladı. Kadın kapıyı açtı ve sekreter sordu. Bu siteye bayram kurbanı satın almak istediğiniz ilanı veren siz miydiniz? Ve kadın evet dedi. Sekreter al bu senin için kuzu ve bu elbiselerde çocukların için dedi. Kadın çok sevindi. Sekreter uzun bir süre fakir kadının ona sormasını bekledi fakat kadın sormadı. Gökyüzüne baktı ve bu nimetler için Allah'a teşekkür etti. Ve sekreter kadına hayretler içerisinde sen deli misin? Teşekkür et ve bunların hepsini sana kimin verdiğini sor. Kadının tebessüm ederek bağışçı hakkında soru sormayacağım ve Allah'a şükredeceğim Çünkü Yüce Allah beni rızıklandırır ve şeytana bile iyilik yaptırır dedi. Sekreter ağladı ve şöyle dedi. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve şehadet ederim ki Muhammed onun peygamberi, elçisidir. Video kaydını durdurdu. Yahudi'ye gitti, kamerayı verdi. Ağlayarak istifa etti ve gitti. Yahudi şaşırdı. Kaydı izlemek için kamerayı açtı. Kayıt tamamlanmamıştı. Gözleri doldu, ona kelime-i şehadet getirdi ve İslam'a girdi. İslam'a girdikten sonra ilk bayramı olduğu için tüm fakirlere Kurban Bayramı'nda kurban aldı. Bizi desteklemek için like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Videoları izlemenizi tavsiye ederim. İyi günler.